Tam kurtulduğumu sanmıştım ki amcaoğlum adamlarını yolladı ve beni dövdürdü ve buraya hapsetti. O yüzden buradan yine kaçacağız. Bakın burada bir e, inceledim de burada bir şey var. E, elmas. O elması kırmak için demir kazma, e, inşallah demir kazma yaparız. Çünkü onları da almak istiyorum. Buradan zengin kaçmak istiyorum. Arkadaşlar ben şunu bir kırıp geleyim. Bu bayağı uzun sürecek en iyisi. Evet arkadaşlar kırdım. Burada bir sandık çıktı içinde. Şöyle tahtan var da taş falan var. Tahtan ne için bilmiyorum ama dursun. Crafting var. Aa, burada da sandık varmış. İki tane bundan aldık arkadaşlar. Tamam. Herhalde büyük ihtimal kazma craftlayacağız. <clears throat> Ee, şuradan şöyle direkt kıralım arkadaşlar. Tabii gelmeyecek. Demir kazmayla geliyor ama bilmiyorum. Bu sefer arkadaşlar dayı oğlum değil de amca oğlum yaptı yani. Bu biraz zor. Zor olacakmış. Öyle diyor kendisi. Ama zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz ben de yani iyi oynayan bir oyuncuyum değil mi arkadaşlar? Dün, dün geçenki videoyu biliyorsunuz zaten. Böyle ne clutch yapmışım arkadaşlar orada ben ya. Aa, arkadaşlar burada tabelayı almayacağım. Kendimi kurtarmak istiyorum burada tek. Hemen yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Tam tamir etmeye çalışıyoruz. Şurada durduk. Şöyle yapıyoruz. Oluyor mu? Olmuyor. Şunu bir kıralım ilk iş. Sonra böyle yapalım. Sonra şöyle koyalım ve kurtulduk. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Oh, dışarıyı seyret. Ha, herhalde şu burada bunu alacağız. Tamam, çok iyi. Güzel, buradan bir geçelim. Geçtik. Burada ne yapacağız? Allah Allah, çok değişik bir yer arkadaşlar. Burası neresi ya? Oha, burayı nasıl geçeceğim ben ya? Neyse, e, aha, fidan varmış. Fidan var. Fidan. Yani başka burada ne olabilir? Fidanla bir şey yapamam. Herhalde ben buldum da ne yapacağımızı. Herhalde bunu buraya ekeceğiz. Ama bunun büyümesini bekleyemem ya. Kemik tozu yok mu acaba? Kemik tozu arayacağım arkadaşlar ben. Ya burada da geri çıkamayız ki. Kesin burada bir yerde. Aha, merdivenin arkasında vardır. Şu kemikleri bir alalım. Aynen, kemik çıktı. Bunları biz kemik tozuna dönüştürürüz zaten. Şöyle e, hemen böyle craftlayalım. Tamam, harika. Ya arkadaşlar şimdi iki saat uğraşacağız bunu kırmak için. Gerçekten iğrenç ve zor. Neyse arkadaşlar size iki saat izletmeyeyim ben bunu. Ben bunu kırıp geleyim.
Arkadaşlar ben dedim ki yeter lan yeter dedim. Bir tane kazma yapacağım. Aman kazma diyorum arkadaşlar, balta işte, her neyse. Şöyle bir tane balta yapalım. Bu arada şöyle bir şey yapsam enfes olabilir. E yaptık, nasıl kurtulacağız? Kurtulamayacağız. Fidan bekleyeceğiz bir iki saat bu ağaçtan. Arkadaşlar çıkmazsa e, ayva yedik, çıkarsa iki şansımız var. E, o şansları da unuttum, bilmiyorum. Arkadaşlar bundan fidan düştü. Aynen. Ben bunu bir ekeyim, büyüteyim, geri kırarım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeterince şey topladığımı düşünüyorum. Hemen şey yapacağım. Direkt çubuk yapacağım. Hiç risk atmayacağım. Crafting'i bile alacağım arkadaşlar. Yani lazımdır büyük ihtimal. Ama arkadaşlar ben de crafting'e ihtiyacım olacağını düşünmüyordum. Ama bir şeye kadar hiçbir şey harcamayacağım. O, o delik nerede bu arada? O delik. O delik nerede? O delikten çıkmam lazım benim. Tam şuradan hizalayabilirsek. Aynen buradan hizalarsak oluyor. Arkadaşlar eğilelim de düşersek falan. Bela olmasın. Aynen.
Kayanın kaçmış.
Arkadaşlar bu yeri geçtik sonunda. Ee, aha da. Burası neresi şimdi? Arkadaşlar geçtiğimiz hapishane orada duruyor. Diğer videoyu bilenler bilir. Yapamadık. Gerçekten bugün hiç iyi değilim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ama buradan bitireceğiz. Şuradan atlarsak. Tamam arkadaşlar, bunu da yapamayacak kadar enayi değiliz. Burada elmas blok var. Ee, onu da geçeceğiz. Ne diyorlar? İniş noktası. Burası da bitiş noktasıdır kardeşim. Hadi bakalım. Bismillah. Tamam arkadaşlar bitir bitirdin dermişim. Üçüncü bölümü yarın çek. Allah inşallah. Hadi bismillah. Ha bu arada o kadar izledin arkadaşlar. İzlediniz yani. O kadar yani emek verdik. Abone olup like atmayı da lütfen unutmayın.